Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size bahçemizin güzel ırkları olan tavukları sizinle paylaşacağım. Bunlar benim köy tavuklarım. Evimin yumurta ihtiyaçlarını bunlarla karşılıyorum. Bunlar kırılmış olan hayvanlar. Bu horozum çikolatalı bir horozu. Bunların altından gelen yavrular yani et verimi yüksek olan bir hayvan. Yumurta verimi yüksek güzel bir ırktır. Üst tarafımızda Bresse ırkı 4 aylık yumurtaya yakın Bresseler. Bunlar da 4,5-5 aylıkken yumurtaya gelir. Horozları 4 aylıkken ötmeye başlar. Bunlar da yumurtacı ırk olan Black Motlet Ligorin anaçlarım. Bu takımdan iki takım var. Yumurta verimi yüksek hayvanlardır. Et verimi düşük olsa da bahçemin vazgeçilmez olan bir ırklarıdır. Yumurtlamak için sıraya girmişler. Bunlar da Silver Brakel anaçlarım 4+1. Bunlar da güzel bir ırktır. Bunların da yumurta verimi güzel. Ama biraz yumurtaları ufaktır yani.
Bunlar da Silver Wyandotte anaçlarım. 4 seneden beri beslediğim bir ırktır. Görselliğiyle kendini her türlü ispat ediyor. Silver Wyandotte. Black Motlet Ligor'un yedek horozumuz da yedeklerde bekliyor. Tekrardan olan Black Motlet anaçlarım. Ligorin. Çok uysal hayvanlardır. Görselliği çok güzel. Bahçemin vazgeçilmez ırklarından bir tanesidir bunlar. Bunlar da küçük ırkları olan altın zibrit anaçlarım. Hepsi dışarı çıkmak için can atıyor ama dışarı çıkarmıyorum bunları. 14 artı 5'tir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.